Türkiye'nin lahana cennetinin Bafra olduğunu biliyor muydunuz? Karadeniz'in kalbinde bereketiyle ün salmış bir ova var. Bafra Ovası. Burada toprağın her karışı üretimin gücüyle nefes alıyor. Çiftçiler burada bir araya geliyor. Karnabahar, brokoli, kelem ve kırmızı karnabahar tarlalarını inceliyor. Tohumdan hasada kadar her aşama bir bilgi paylaşımı, bir dayanışma örneği. Her yaprakta alın teri, her üründe sabır var. Bu topraklarda sadece sebze değil, umut, emek ve bereket büyüyor. Bafra Ovası, Türkiye'nin gizli lezzet bahçesi. Her yaprağında bir hikaye, her hasadında bir gurur var.
Bu etkinliğimiz Bafra bölgesinde kurulan bir deneme tarlamızdan ortaya çıkan bir denemeyle başladı. Aslına bakarsanız hikaye çok uzun, on yıl öncesinde başlayan bir hikaye. Biz tam on yıldır bir tek pandemi döneminde bir ara verdiğimiz süreç vardı. on yıldır biz bu bölgede brasikalarla ilgili, yani karnabahar, brokoli, Brüksel lahanası, kırmızı lahana, beyaz lahana çeşitleriyle ilgili geniş bir alanda deneme kuruyoruz ve bu alanda firmamızın çeşitlerini tanıtıyoruz. Firmamızın çeşitlerini tanıtırken de hangi çeşitin hangi özellikleri ön plana çıkması gerekiyor? Bunların yurt içi ve ihracatta tanınırlığı, bilinirliği nedir? Üreticimize ve tüccarımıza katkıları nedir? Bunları ön plana çıkardığımız bir etkinlik burası. Neden Bafra derseniz de kırmızı lahana, beyaz lahana, brokolinin, yani brasika dediğimiz ürünlerin, lahanagiller dediğimiz ürünlerin ana üssü Karadeniz'de Bafra, Türkiye'de Bafra.
Bu değişen iklim ve zorlu koşullara karşı nasıl daha iyi beraber e, mücadele edip e, bu topraklarda verimi nasıl arttırabiliriz, e, bunun peşindeyiz.
Bafra'da ilki gerçekleşmiş hal komisyonu, günlük borsa sabah sekiz, öğlen saat on üçe kadar günlük fiyat. Eğer fiyatlarda değişiklik olursa öğlen sonu yönetim kurulu toplaşıp ikinci bir fiyat belirliyorlarmış. Tabii bu taban fiyat. Bugün sekiz lira. Üstü de olabiliyor. Kesilen lahana mükemmel. Bunun lahananın çorbası olur, yemeği olur, turşusu olur, her şeyi olur. Koy buzdolabına. Maliyeti az olan bir gıda ürünü bu. Ankara, İstanbul, Güney Anadolu, bugün Trabzon, Rize, Of, Gürcistan komşu ülkelere ben sabahleyin hale uğradığımda yaklaşık bugün on beş kamyon, bugün yirmi ton, yirmi beş ton olsa günlük dört yüz ton. Bu rakam bin tona da çıkabilir. Zaten hasatlar şu an önce Mayıs'ın sonlarında ekilen ürünler hasat ediliyor. Tabii ikinci ürünler olarak da bu ikinci, üçüncü aya kadar bu lahana e, hasadı devam ediyor. Bütün Bafra Ovası ve Türkiye'de tarım yapan çiftçilerimize iki bin yirmi beş yılının son ayları ve iki bin yirmi altı yılın kazançlı, bereketli olmasını diliyorum.